Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasalarını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Ee, videoya ilk başta şunu söyleyerek başlayalım. Yani belirttiğimiz seviye nokta atış geldi. Şuradaki sarı kutuya değdik. Ee, geldi yani beklediğimiz sarı kutu. Şöyle açarsak zaten siz de göreceksiniz. Normalde bizim sarı kutumuz neydi? Şurasıydı. E, şuradan itibaren geliyordu. Şöyle bir sarı kutu çizmiştik. Bakarsanız zaten göreceksiniz siz de aynı seviye olduğunu. Şöyle. E, nokta atış geldi. Yani nokta atış çalıştı. Ee, ve ardından tepki aldık. Peki şu an ne yapacak? Yani şu anki hareket ne olacak? Buna bir değineceğiz. Ondan sonra bir iddia var. Bir ona bakacağız. E, haberleri inceleyeceğiz. Bitcoin inceleyeceğiz ve incelememi istediğiniz coinleri de inceleyeceğiz. Sonra bitireceğiz videoyu. E, bu arada incelememi istediğiniz coinler varsa bu videomun yorumlarına o coin'in adını yazabilirsiniz. Diyerekten videoya geçiyorum. Bu arada Twitter'ımı da takip edin. Yakında bir paylaşım yapacağım. Geçtim. E, ilk başta bir haberle başlayalım. Haberimiz şu. Şimdi Amerika'dan Çin'e yüzde yüzlük bir ek gümrük vergisi geldi. Bunun sebebi şuydu. Çin A B D ürünlerine, nadir toprak elementlerine daha doğrusu, e, ihracatı yasakladı. Yani Çin dedi ki ben elimdeki nadir toprak elementlerini Amerikalı firmalara vermeyeceğim. Dünyaya vermeyeceğim dedi. E bunun üzerine de Amerika'dan ek bir gümrük vergisi geldi Çin'e. Yani sen nasıl vermiyorsun gibisinden. E çünkü bu nadir toprak elementleri dostlar çok az bulunuyor. Yani dünyanın çok kısıtlı ülkelerinde var. Ukrayna'da var. Türkiye'de biraz var. Bir de Çin'de var. Ama yoğunluğu tabii ki Çin ve Ukrayna'da, Rusya'da var. Amerika birazcık bu yönden fakir diyebilirim. Bu sebepten tabii bu birazcık kızdırdı Trump'ı ve o da yüzde yüzlük bir ek gümrük vergisi uygulama kararı aldı. Piyasalar birazcık da bundan düştü ama bu aslında işin tuzu bahanesiydi. Ya hiç yanılmamış bir gösterge var. Bakın burada gözüküyor. Bu şundan bahsediyor dostlar. Diyor ki iki bin on beşten iki bin on yediye, yani Bitcoin'in en düşük seviyesinden en yüksek seviyesine çıkması hep bin altmış dört gün sürdü diyor. iki bin on beş ve iki bin on yedi arasında böyleydi diyor. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arasında da böyleydi diyor. Ayı içinde diyor ki en tepeden en dibe düşmemiz de diyor üç yüz altmış dört gün sürdü hep diyor. iki bin on yedi ve iki bin on sekizde böyle oldu diyor. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide de böyle oldu diyor. E, ve bu hesaba bakarsak da diyor ayın altısında iki bin yirmi beşin ayın altısında ki bakın tuttu yani on bir Ekim'de şu an altı Ekim'i işaret ediyordu. Ee, ve gerçekten de tepeyi gördüğünüz şeyi de altı Ekim'de yaptık. Yani eğer bu veriyi doğru kabul edeceksek Bitcoin'de biz tepeyi yaşadık. Ve ayı piyasasına girdik. Eğer bu veriyi doğru kabul edeceksek. Ki şu ana kadar gerçekten hani ben de baktım. Hiç yanılmamış bir gösterge. Onu da net bir şekilde belirtebilirim sizlere. Ee, hiç yanılmamış bir gösterge. Ee, ve Bitcoin için net sat veriyor. Net bir şekilde sat veriyor. E, tahmini seviyede arkadaşlar otuz bin dolarları gösteriyorlar. E, ve bir yıl içerisinde, yani yine üç yüz altmış dört gün içerisinde düşeceğini ki bunun altı günü yaşandı. üç yüz elli dokuz gün kaldığını, üç yüz elli dokuz gün sonra e, fiyatta bir çöküş olacağını söylemiş.
Geçtik. Ya zaten ben de bunu videolarımda hep belirtmiştim. Şuradan videoları açayım göstereyim size de. Yani Bitcoin için kötü haberler. Yani çünkü çok balina satışları vardı. Kritik üç gün diyorduk. Yani sürekli uyardık, uyardık, uyardık. En sonunda e, patladı Bitcoin diyerekten geçiyorum. Şimdi Bitcoin'i inceleyelim. Ya Bitcoin'e benim beklentim şu. Fiyat bir anda düştüğü için artık buradan bir alıcı gelmesini bekliyorum. Yani yukarı yönlü bir tepki alabilir gibi geliyor bana Bitcoin. E, orada da yine size bir bant vereceğim. yüz yirmi bin, bir saniye hatta bir günlüğe bir alayım, bir daha bir detaylı bakayım. Şimdi yanlış seviyede vermeyelim. Bunu tekrardan burada Twitter'da da paylaşacağım. O yüzden Twitter'ımı takip edebilirsiniz dedim zaten. Ee, bir saniye şu. Şöyle bir kapatalım. Yani benim beklediğim seviye dostlar burası. Ben buraya tekrardan bir tepki bekliyorum. Yani yüz yirmi bin beş yüz ile yüz yirmi beş bin seviyesine. Yani burayı tekrardan fiyat denemek isteyebilir. Ee, tekrardan buralara uğrayabilir. Ee, buraya uğrarsa bu arada ben buradan sert bir şekilde tepki alacağını düşünüyorum. Ben de aynı şekilde tepeyi yaşadığımızı düşünüyorum. Bence burası Bitcoin için bir tepeydi. E, zaten fiyatı çok hızlı saldı. Yani şu satış normal bir satış değil dostlar. Burada illaki bir balina hamlesi var. İllaki bir algoritmik bot var. E, bu normal bir satış değil yani. Tek gecede, daha doğrusu bir hafta gibi kısa bir sürede böyle bir şeyin olması hiç normal değil. E, şimdi benim dediğim gibi beklediğim şey aslında şu. Bir saniye şöyle bir geri alalım. Bir günlük, bir günlükte. Ya işte ben yukarı yönlü bir tepki bekliyorum aslında. E, bu yukarı yönlü tepkiye giderken de benim gözlemlediğim bir şey var. E, daha doğrusu Bitcoin bence iki şeyden birini yapacak. Ya dostlar buradan direkt böyle çıkacak. Yani direkt böyle e, yara yara gidecek. E, ve şu seviyelere hedefleyecek. Bu birinci ihtimal benim nazarımda. Ya da şuradaki yüz on bir bine düşüp oradan çıkacak diye düşünüyorum ama benim gördüğüm kadarıyla yüz yirmi bine kadar çıkacağını düşünüyorum. Bence orası bir satış yeri. Yani çünkü bu satışlar genellikle dostlar temizlemeyle devam ediyor. Yani oradan satış yapılabilir. Çünkü Bitcoin'in market cap'i de artık çok şişti. Artık olmaması gerektiği bir noktaya kadar ilerledi. E, bu sebepten dikkatli olmanızı rica ediyorum. E, dediğim gibi hani ben buraya çıkıp oradan daha da diplere gitmemizi bekliyorum ve hızlı bir çöküş olacak. Yani çünkü ayı piyasaları hep böyledir dostlar. Ayı piyasaları çok hızlı çöker. Mesela önceki ayıları göstereyim size ben. Bakın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arası, yani görüyor musunuz? Hiç fırsat vermiyor. Yani sürekli vuruyorlar abi. Sürekli vuruyorlar. Nefes aldırmıyor. E, benzer bir senaryo yaşarsak dostlar çok kötü olur. E, çok kötü olur. Hani nefes alamazsınız. O yüzden dediğim gibi yani şuraya gelirse zaten yüzde doksan dokuzunuz kârda olacak. Artık bence çıkma vaktidir diye düşünüyorum. Kendi şahsım adına. Şimdi bir incelememişseniz coinlere bir hemen bir bakalım. Şuradan önce yeni alalım. Videomda <laughs> bugünkü videomda sizlerle yazayım. Bugünkü videomda sizlerle. Size de videoda cevap vermiş oldum. Bekir Bey. Ve Elias hemen engelleyelim.
Tamamdır. Fartcoin. Ya Fartcoin çöp bir coin. Hiç grafiğine bile bakmayacağım. Buradan alınır mı? Bunlar hiçbir yerden alınmaz. Bekir Bey. Geçtim. Kolay gelsin. Rica etsem B M T coin'i inceler misin? Max düşeceği yerler. Yusuf Alakus yazmış. B M T U S D T. Tabii ki bakalım. Yani benim söylememe gerek kalmamış zaten. Görüyorsunuz yani en ufak düşüşte ne kadar çöktüğünü. Yaklaşık olarak yüzde seksen üç çökmüş. E bu bile aslında bu coin'in çöp olduğunu gösteriyor. E artık ne kadar düşer diye de göstermeme gerek kalmadı. Muhtemelen almışsınızdır diye düşünüyorum ama çöp bir coin. O yüzden geçiyorum. E, Sui geleceğin Bitcoin olacak diyor. Bu görüşe katılıyor musunuz? Hayır, katılmıyorum. Kesinlikle aynı fikirde değilim. Sui'nin bir çöp olduğunu söyleyemem. E, kötü bir proje diyemem. Ama geleceğin Bitcoin'de diyemem. Hakan Bey, yani böyle bir arafta bir coin bence. E, bugün incelememi istediğiniz coinler bu kadarmış. Dostlar bu videom bu kadardı. Dediğim gibi dikkat edelim. E, fiyat çok hızlı sarktı. Buradan tepki vermek isteyebilir. Yani çünkü daha önceki şeye bir gidelim mesela çöküşlere, benzer çöküşlere siz de şöyle bir. E, gerçi yakın sürede bu kadar hızlı bir çöküş olmadı. Yani yüzde doksan gibi e, altcoin'lerin düştüğü bir düşüş olmadı ama e, genellikle bakın mesela şurası güzel bir örnek. Bakın şurası güzel bir örnek. Ufak örneği gibi aslında. Ya fiyat çok hızlı saldıktan sonra biraz tepki verip pat diye düşüyor tekrardan. Ya da mesela şurada da görebilirsiniz. Bir saniye, neredeydi o? Ha, şurada. Bakın şurada şurada pardon. Pat diye düşüyor, biraz tepki veriyor. Yani genellikle bu tür sert düşüşlerden sonra piyasa biraz alım yapıyor. Sonra bir daha e, satıyor. Piyasa genellikle bu hareketi sergiliyor. O yüzden dostlar dikkatli olalım. E, aynısını tekrarlayabilir. Bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.